Merhabalar, bu videoda size iştah açıcı, kilo aldırıcı psikiyatri ilaçlarından bahsedeceğim. Psikiyat-, psikiyatride iştah açan ve kilo aldıran bazı ilaçlar vardır. Bunlardan, bunların bazılarına örnekler göstereceğim bu videoda. Bu video tamamen bilgilen, e, bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir e, ilaç tavsiyesi değildir. Psikiyatride S S R I gruplarından en çok kilo aldırıcı olarak geçen e, ilaç Paxera'dır. Yani paroksetin. Şöyle etken maddesini göstereyim. Paroksetin etken maddesidir. S S R I grubunun içerisinde en çok kilo aldırıcı özelliği ile bilinen paroksetindir. Bu bir. İkinciye geçecek olursak aripiprazol etken maddesindeki olan ilaç da kilo aldırıcı etkisiyle bilinmektedir. Üçüncüye geçecek olursak şöyle göstermem gerekirse ikisi de aynı etken maddeye sahip aynı ilaçlar. Ketiapin. Ketiapin etken maddesine sahip olan bu ilaç da çok kuvvetli iştah açma ve kilo aldırma özelliğiyle bilinmektedir. Üçüncüsü buydu. <clears throat> Dördüncüsü şöyle göstereyim. Olanzapin etken maddesi. Olanzapin de iştah açıcı ve çok kuvvetli kilo aldırıcı bir etkiye sahip psikiyatri ilaçlarından birisidir. dört bu şekildeydi. Beşinciye geçecek olursak şu şekilde göstereyim. Mirtazapin. Mirtazapin de en meşhur psikiyatrinin, psikiyatrinin en meşhur, e, en iyi iştah açma, kilo aldırma, en çok kilo aldırma özelliğine sahip ilaçların başında gelmektedir. Çok kuvvetli bir kilo aldırma etkisine ve iştah açma etkisine sahiptir Mirtazapin. İlaç ismine bakacak olursak Zestat ya da Redepra olarak geç, geçer. Farklı isimler de vardır. Etken maddesi mirtazapindir. Bu ilaçlar psikiyatride e, iştah açma ve kilo aldırma özellikleriyle bilinen ilaçlardır.